Güzel rengine hayranım hayran, yoluna bir değil bin canım kurban. Gelirsen geyikler dile şu anda, ne dilersen benden dile şu anda. Hürriyet bağında açan çiçeğim, ruhuma aşk, umut saçan çiçeğim, sınırdan sınıra uçan çiçeğim. Doymam haşre kadar koklasam seni, canımın içinde saklasam seni.
Beş. Hamza. Sas kılıç. Bravo. And içen Acemi Erler adına Jandarma Acemi Er Hüsnü Özkan Altan'ın konuşması.
Sayın Valim, Sayın Komutanım, bizleri bugünlere getiren sevgili ailelerimiz, değerli silah arkadaşlarım. 9. Jandarma Eğitim Alay Komutanlığı'nın çatısı altında hepinizin huzurunda yemin ederek bugün gerçek birer asker olduk. Bununla ne kadar gurur duysak azdır. 3 hafta gibi kısa bir süre içerisinde verilen temel eğitim safhası ile Atatürkçü düşünce sistemi içerisinde askerliğin temel ilkelerini benimsemiş, iyi birer asker olma yolunda önemli bir yol kat etmiş ve bugün sizlerin karşısına Mehmetçik olarak çıkmış bulunmaktayız. Kışla Nizamiyesi'nden girdiğimiz andan itibaren Türkiye'nin dört bir yanından birbirini hiç tanımamış, yüreği vatan sevgisiyle dolu 4326 kişi burada bir araya gelip ortak bir amaç etrafında birleşerek sıkı dostluklar kurduk. Bu süre içerisinde geride bıraktığımız sıcak aile ortamımızı aratmamak suretiyle bizleri askerliğe ve askeri ortama hazırlamak maksadıyla tüm imkanlarını seferber ederek bizlerden esirgemeyen komutanlarımıza 1993'e 4 tertip acemi askerler olarak şükranlarımızı arz ediyoruz. Kazanma.